Yaprak bir göletimiz var. Burada bir hidroelektrik santrali var. Burada işliyor. Gece 23.50 gibi burada bir heyelan oldu. Bu heyelan göletle santralin arasındaki izole hattın üzerinde bulunan sistemler etkiledi ve buradaki yapılara zarar verdi. Dolayısıyla bundan kaynaklı olarak da buradaki boruları hasar verdi, patlattı. Ve barajla santral arasındaki suyun iletimi aksama meydana geldi. Heyelan bölgesi geniş bir alanı kapsayan bir bölge ama göletin yapılarıyla bir ilgisi olmayan bir alan. Onun tamamen dışında iletim hattı üzerinde meydana geldi. Dolayısıyla göletimizde bir sorun yok. Fakat bu aradaki izole hattındaki yapıları etkilediği için santralin çalışmasına ara verilmiş oldu. Samsun'dan AFAD ekiplerimiz geldi. Gene heyelanla alakalı AFAD Başkanlığı'nın teknik heyeti geldi, incelemelerini yaptı. Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğümüz kendi açılarından gelip konuyu incelediler.
Bir can, mal kaybımız söz konusu değil. Ve burada tahliye olan su dereye gidiyor. Dolayısıyla orada da bir sıkıntımız yok. Barajda da zaten çok yüklü miktarda su olmadığı için çok kısa sürede bu tahliye olacak. Belli kodun altına düşünce de suyu kesmiş olacağız orada. İzale hattı üzerindeki yapıların ne şekilde yeniden faaliyete geçirmesiyle alakalı bir husus var önümüzde. Ama bulundukları yer biraz sıkıntılı bir yer. Dolayısıyla o heyelana maruz kalınabilir. O yüzden biraz gözden geçirip yeniden nereye ne şekilde konumlandıracaklar, buna yeniden bir karar vermek gerekiyor. Bunun için de tabii teknik inceleme devam ediyor.
Yerleşim yerlerine ilişkin herhangi bir tehdit durumu var mı?
Kesinlikle öyle bir şey olmadı zaten, söz konusu da değil. O güzergah üzerinde o şekilde bir yerleşimde bulunmuyor zaten. Olsa bile zaten mevcut su dere yatağına akıyor ve çok küçük miktarda bir akış. Öyle bir sıkıntımız olmadı şükür, inşallah bundan sonra da beklemiyoruz ama tabii ki muhtemel bir beklenmedik duruma karşı da <laughs> ekiplerimiz bölgeyi gözlem altında tutuyorlar.
Geliyor geliyor, hala geliyor abi. Var yağmur. Jandarma falan şey hepsi geldi işte tabii. Vali kaymakam geldi. Vali kaymakam hepsi geldi. Resul sen neredesin? Tamam hadi bakalım.